Müge abla her şey kızım için demişti. O gün birbirlerine saldıracak kadar küfürlü kavga eden Sibel ve Sami neyi çözememişti. Sami Kırkuş'un cinayetinde sıcak gelişmeler yaşanırken Cemile'nin sosyal medya görüntüleri ortaya çıktı. Orada ne acı yaşadığını anlatan genç kadının gözyaşları sel olup aktı. Kocasının yasını tutmaya bile fırsatı kalmamıştı. Sibel Yılmaz onu hayatından bıktırdı. Canlı yayın açıp dertlerini anlatan acılı eşin söyledikleri yürekleri dağlarken bir eş ancak bu kadar bunca ihanete rağmen kocasına sahip çıkabilirdi. Cemile'nin ne kadar vefalı olduğunu gören Müge Anlı bu konuya sahip çıkarak Kırkuş'un cinayetinin arkasında durdu ve bugün son dakika yaşananlar duyanları hayrete düşürdü. Sibel gözaltına alınmıştı ve anlatılanlar kan dondurdu. Genç kadın sadece Sami'nin katili değildi. Günlerdir kocasının acısını yaşarken bir yandan ise ihanetin ardından sarsılan Cemile'nin yaşadıklarını anlatmaya sözcükler yetmiyordu. Bu yüzden acılı kadın yaşadıklarını sosyal medya üzerinden gözyaşları içerisinde duygulu türküler ve şarkılar dinleyerek sevenleriyle paylaşıyordu. Onun bu paylaşımlarına görgü tanıkları sessiz kalamadı ve dün program sonrası Müge Anlı'yı arayan taksi şoförünün anlattıkları hayret ile karşılandı. Sibel'i olay yerinden alınca çok telaşlı olduğunu ve panik halinde olduğunu gördüm. Ona bu haliniz nedir diye sorunca o da bana sevgilim uçurumdan düştü diye cevap verdi. Vicdanım rahat değil diyen şoför karakola giderek ifade verdi. Bu sözler üzerine gözaltına alınan Sibel'in sorgusu devam ederken birçok kişi acaba taksi şoförü bugüne kadar neden sustu yoksa yalan mı söylüyor diye düşünüyordu. Şoförün korsan taksi olduğundan dolayı ve birkaç eksikleri olduğu için de bugüne kadar korktuğundan ifade verememişti. Ama vicdanım beni rahat bırakmıyor diyerek usta sunucuya bütün bildiklerini anlattı ve sonrasında Sibel'in yaptıkları birer birer ortaya çıkmaya başladı. Sibel sadece Sami'yi değil, eski kocası Saim Yılmaz'ı da öldürmüştü. Saim Bey'in akrabasının iddiasına göre Sibel Saim'le ilişki yaşadı ve 30 yıllık eşini kardeşlerine dövdüre dövdüre boşandırdı. Saim Yılmaz'la resmi nikah kıyarak evlendi ve yaklaşık 15 gün sonra Saim kalp krizi geçirerek öldü. Maaşını üzerine geçiren Sibel'in aldığı paralar ve maaş düşünülünce kocasını da kendisinin öldürdüğünü düşünüyoruz. Bu yüzden bu konuda biz de ondan şikayetçiyiz dedi. Sibel'in halen gözaltı süreci devam ederken sizler yaşanan bu sıcak gelişme hakkında neler düşünüyorsunuz?